Tekrar merhabalar, ben Doktor Reza Karabağlı. Ben kadın hastalıkları doğum uzmanı, Gebze Yüzyıl Hastanesi'nden e, sizlerle bu videoyu paylaşıyorum. E, umarım hepiniz müsaitseniz birkaç dakikanızı alacağım. Öncelikle her şey için teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, bugünün başlığında obezite geliyor. Obezite ne demek Türkçesi? E, kilo artışı bir kadında doğrusu. Tabii ki bunun bir sınırları vardır. Diyet uzmanına müracaatte bulunacağız gebe kalmadan önce bir programa uyacağız. E, tabii ki kilo vermeye çalışacağız. E, çünkü e, kilo vermezsek ve e, gebe kaldıysak e, gebe kalamaz mıyız? Kalabiliriz. Bir şey diyemem. Kaldıktan sonra problemler ard ardaya tabii ki e, gelecek ve bundan kaçış yok ister istemez. En başta erken gebelik kayıpları geliyor. Erken gebelik kayıpları nedir? Yani yirmi iki haftanın altında tabii bir kayıba rastlayabiliriz. Kayıp ne demek? Bir düşük olabilir. Bir kanama, bir on üç haftadan sonra bir su gelişi bakarsınız düşük yaptık. Ama acaba ben tek bir sefer mi düşük yapacağım doktor bey? Hayır, bundan sonraki gebeliklerde de tekrarlayabilir. Yani tekrarlayan e, gebelik kayıpları da oranı artıyor maalesef. E, makrozomik bebek doğurabilirsiniz. Makrozomik ne demek? dört bin beş yüzün üzerinde. Tabii dört bin beş yüzün üzerinde bir bebek doğurduğunuzda normal mı doğurabileceksiniz? Hayır. Sezaryene çekilirsiniz. Sezaryenden sonra ne olur? Bir ameliyat yapılmıştır. Ne olacak peki? Enfeksiyon kapabilirsiniz. Yani o dikiş yerinden bakarsınız beş yedi gün içerisinde, yani ameliyattan sonra bir akışlar vardır. Bir enfeksiyon kapmışsınız. Bu enfeksiyon yara yerinden göbeğe kadar aktarılabilir doğrusu. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. O yüzden e, e, gebe kaldığımızda, tabii kilo artışıyla gebe kaldığımızda e, makrozomun dışında e, rahimin içerisinde gelişim geriliği de olabilir. Yani iki bin beş yüzün altında bebek de doğurabiliriz doğrusu. Tabii iki bin beş yüzün altında bebek doğurduysak zayıf bir bebek. Ondan sonra sonuçta doğduktan sonra bir sürü enfeksiyonlara ilk aylarda eğilimli bir bebek, savunma sistemi düşük bir bebek, onunla karşı karşıya kalacağız doğrusu. Fetal anomalilerden bahsediyorlar. Yapısal anomaliler. Yapısal ne demek? Yani bebeğin yapısında bir anomaliler karşı karşıya gelebiliyoruz obezitede.
Onun dışında e, kardiyak anomaliler, N T D, N T D ne demek? N T D, Neural Tube Defects, omur iliğiyle ilgili problemler yaşayabiliriz. Kalp hastalıklarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bir bebek doğurduktan sonra bakarlar, ne bileyim ya, bakarsınız emiyor bebek ama yoruluyor, terliyor, ememiyor, götürüyorsunuz doktora. Tabii yapısal bir kardiyak bir problemi vardır. Bunların bakarsınız kökeni nereden geliyor? Obeziteden geliyor, kilodan geliyor doğrusu. Onun dışında anestezi komplikasyonları. Sonuçta siz e, kilolu olduğunuzdan dolayı anestezide e, bir e, e, anestezi esnasında tabii ki e, belden uyuşturulurken başarısız bir e, eylem olabilir. E, yani yapamayabilir doktor kilo olduğundan dolayı. E, genel anestezi olduğunda hortum sokulamayabilir, tamam mı? Yani bunlar hepsi bir problemler, yaşama olasılığımız yüksektir. Tabii Body Mass, Mass Index'ten bahsediyorlar. Body Mass Index ne demek? Yani vücut kitle indeksi. Yani bir sınır vardır. otuzun üzerinde olursa obezite diyoruz. Bu sınırın üzerinde olursa neler oluyor? Gestasyonel diyabet mellitus oluyor. Bu ne demek? Gebelik esnasında bir şeker hastalığına yakalanıyoruz. yirmi dört yirmi sekiz arasında bir yükleme testi yapmamız gerekiyor. Doğrusu obezlerde kesin bakılması gerekiyor. Ee, e, eğer yirmi dört yirmi sekiz arasında kan şeker, aç, açlık kan şeker ve yükleme ile beraber bakılırsa yüz kırk iki yüzün arasındaysa veya iki yüzün üzerindeyse tabii ilaç kullanmamız gerekecek. Bu G D M, bu şeker hastalığı, yani gebelik döneminde bu şeker hastalığına rastlanmamızın neticesinde neler olabilir? Dediğimiz gibi, bahsettiğim gibi iri bir bebek olabilir, iri bebekten dolayı sezaryen olabilir, sezaryenden dolayı, dolayı yara, yara enfeksiyonu olabilir beş yedi gün içerisinde, preeklemsi olabilir. Preeklemsi ne demek? Yani yirmi altı haftadan sonra tansiyonlar yükseliyor, ödemler görünüyor. Ondan sonra erken doğumlar söz konusu, I C U'lar söz konusu, I C U yani bebek yoğun bakımlar söz konusu, preterm eylem söz konusu, yani erken doğum söz konusu. Yani bunlar hepsi ard ardaya zincir gibi birbirine bağlı. Acil sezaryene girersiniz bunlardan dolayı. Tabii acil sezaryen kendi kendine bir problem zaten. Biri var, planlı sezaryene girersiniz. Belirli bir gün ayarlamışız. O gün gelirsiniz, tahlilleriniz yapılır. Bir gün sonra ameliyata girersiniz. Acil sezaryen nedir? Hemen derhal ameliyathaneye girersiniz. Anestezi başarısız olabilir. Yani girişler hızlı olabilir. Tabii ki bunlar hepsi problem yaşarsanız ister istemez.
Gebelik bittikten sonra, yani doğumdan sonra bakarsınız kanama miktarı artıyor bu sefer. Postpartum kanama diyorlar. Yani rahim kasılamıyor. Kasılamayınca ne oluyor? Aşırı bir şekilde kanamanız oluyor. Bu kanamanın neticesinde ne olabilir? Rahiminiz alınabilir. Yani bunlar hepsi dediğim gibi zincir gibi, bir çorap söküğü gibi geliyor zaten. Onun dışında üriner enfeksiyondan bahsediyorlar. Yani bu obez kadınlarda üriner enfeksiyon, yani idrarda enfeksiyon söz konusu olabiliyor. İdrarda enfeksiyon olursa böbrekleri yakalar. Anlatabildim mi? Bu sefer nefrektomiye gider, böbrek alınır. Ne bileyim ya, bir sürü problemler ard ardaya gelir. Bir I V F hakkında da bir görüşmek istiyordum. Bu otuz beş yaşın üzerinde mesela diyelim bir I V F düşünen çiftler oluyor doğrusu. Yani denemeden, beklemeden, bir sene bitmeden bir bebeğimiz tüp bebek aracılığıyla bebek sahibi olalım bir sürü çiftler vardır toplumda. Ben e, tabii ki onlar söz konusudur. E, bu tip hastalarda e, çoğul gebeliği biliyorsunuz. I V F gebeliklerde çoğul gebeliği e, oranı artıyor. Çoğul gebelik ne demek? İkiz, üçüz taşıyorsun. İkiz, üçüz ne demek? Erken doğum demek. Erken doğuracaksınız. İster istemez otuz dokuz kırk haftalarda, kırk bir haftalarda doğurmayacaksınız. Siz otuz dört, otuz beş, maksimum otuz altı bile çok zor görünüyor. Anlatabiliyor muyum? otuz dörtlerde tamamlanacak bu olay. Bir su gelişi, bir sancı, bir açıklık, bakarsınız doğum yaptınız. Tabii ki bunun neticesinde nedir? Preterm eylem. Preterm eylem erken doğum, erken su gelişi. Bunlar hepsi eşittir, ok çekiliyor. Doğum gerçekleşmesi gerekiyor doğrusu bu hastalarda. Onun dışında plasenta previa'dır, dekolmandır, preeklemsidir. Bunlar nedir? Plasenta, iki bebeğin plasentası bakarsınız yerleşim alanları rahimin ağzını kapsayabilir. En acil durumların birisi. Sezeryen olacaksınız, rahimin ağzını kapatmıştır, kanama olasılıkları yükseliyor. Dekolman nedir? Erken ayrılıştır. Niye erken ayrılış? Çünkü bunlarda tansiyona müsaitler, şekere müsaitler, tansiyon yükselirse dekolman olur. Bebeği besleyen eş erken ayrılır. Preeklemsi olur. Preeklemsi ne demek? yirmi altı haftadan sonra bakarsınız tansiyonlar yükselir. Ödem, vücutta ödem, yüzde ödem, ellerde ödem, ayaklarda ödem. Tansiyon ölçülüyor yüz elli, yüzün üzerinde. E bunlar acil durumlar. E bunlar kontrol edilmez ki. Bunlar ilaçla kaç gün kontrol edebilebilir? Sadece bir bebeğin akciğerleri geliştirilip ondan sonra ameliyata alınırlar bunlar. Ve bebekler de hepsi yoğun bakımlara sevk edilir. Ee, ve tabii ki e, tüp bebek e, bebeklerinde, tüp bebek yöntemiyle kalan gebelerin bebeğinde majör E, konjenital malformasyonlar artıyor. Bu nedir? E, yani malformasyon, yani yapısal olarak bebekte problemler yaşayabiliyoruz. Ve bunun oranı yüzde sekiz, yani yüz kadın eğer I V F yaptırırsa, tüp bebek yaptırırsa bunun sekizinde bebeğinde anomali, vücut. Vücut ne demek? Yapısal olarak bir problem yaşayacak bu gebe. Bunlar büyük oranlar. Yine de ben sınırların ötesine geçtim. Çok çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki videoya kadar hepinizi Allah'ın emanına bırakıyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.